Oo, telefon.
Emre Çaylan, Sakarya Beşiktaşlılar Derneği. Buyurun Emre Bey.
Hayırlı akşamlar Yılmaz abi.
Hayırlı akşamlar canım.
Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın memleketi Sakarya'dan herkese iyi geceler diliyorum öncelikle.
İyi geceler, sağ olun. İyi geceler.
Bu anlamlı gece için Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi'ye, Yönetim Kurulu'na, derneklerden sorumlu yöneticimiz Hakan Daltaban'a, değerli katılımcılara ve Beşiktaş'ımıza destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sakarya Beşiktaşlılar Derneği olarak daha önce Ruhumuz Yeter kampanyası için 100 adet koltuk alarak Süleyman Seba portresi yaptırmıştık numaralı tribünde. 117. yılımıza özel üretilen 1903 adet özel formadan 20 adet aldık. 117. yıl taraftar formasından 150 adet aldık kulübümüze destek manasında. Yönetim kurulu üyelerim olarak 20 kişilik ekibimle beraber 1903'er lira bağış yaptık. Bu akşam da Sakarya Beşiktaşlılar Derneği olarak 275 adet tişört, Sakarya'mızın plakası olan 54.903 TL bağış yapıyoruz.
Sağ ol, var ol Emre. Sağ olun.
Sakarya Beşiktaşlar Derneği Emre Çağlayan açıkladı. Teşekkür ediyoruz.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok sağ olun. Bütün Sakarya'ya. Sağ olun.